Zeytin Dalı'ndan herkese merhaba efendim. Bugün sizi farklı bir yere götüreceğiz. İstanbul'un en büyük kitabevinden merhaba diyeceğiz size. Bugün Penguen Kitabevi'ni konuşmak üzere Kurumsal İletişim Müdürü Hatice Yıldırım Barbaros'la birlikte olacağız. Bu esnada izlediğiniz video Mikroscope ekibinden Zeynep Asutay tarafından çekildi. Ecem'le birlikte, Ecem Akyüz'le birlikte oraya gittiler. Hatice Yıldırım Barbaros'la tanıştılar, sohbet ettiler. Evet, tam da bu görüntüler oradan. Harikulade bir kitabeviyle karşı karşıyayız. İçerenköy'de. Mekanını da söyleyelim. Ve evet, konuğumuz şimdi stüdyomuzda. Hoş geldiniz Hatice Hanım.
Merhaba, hoş bulduk Müge Hanım.
Öncelikle bu heyecanlı proje için kutluyorum.
Teşekkür ederiz.
Türkiye'nin, İstanbul'un bu tip yerlere çok ihtiyacı var. Özellikle gençler cephesinden bakıldığında. Şimdi tabii hemen onunla başlamak istiyorum. Penguen Kitabevlerinin bir serüveni var ve giderek tırmanan bir serüven bu.
Evet.
Nedir bu serüvenin ana kaynağı, sırrı?
<laughs> Sevmek sanırım, kitabı sevmek, <laughs> insanı sevmek, <laughs> kültürü sanatı sevmek, yani açık olmak, ufuk açıcı projelere açık olmak, dinlemek sanıyorum bunlar tabii çok kilometre taşları.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Evet. Çok önemli, çok önemli.
Genel olarak kısa tarihine de bakmak isterseniz hani oradan başlarsam 1 Eylül Dünya Barış Günü'nde 1 Eylül 1996 yılında Kadıköy'de ilk şubesini açıyor.
Lütfen, lütfen.
Kadıköy'de o Cafer Şekerci Tişiba Sokağı vardır bilirsiniz.
Hı hı.
Orada açıyor.
Bilmez miyim? Evet.
Meşhur. Orada uzun yıllar var oluyor hani kitabevi olarak. Orada okurlarına hizmet ediyor. Orada sanıyorum bir 15-20 yıldır orada var oluyor. Sonrasında Gebze Şubesi açılıyor. İkinci Kadıköy Şubesi açılıyor Kadıköy'deki, Bahariye'deki.
Hı hı, hı hı.
Gebze Şubesi'nden sonra pandemiyle birlikte <laughs> biliyorsunuz bizim pandemi 2019'un Mart ayında itibaren Bağdat Caddesi Suadiye Erenköy Şubesi'yle açılıyor.
Hı.
Ve sonrasında Suadiye takip ediyor onu. Birçok mağazalar böyle açıla açıla biz böyle <laughs> büyümeyi de seven bir <laughs> kitabeviyiz. İstanbul'da 17, Türkiye geneli 25 şubeye ulaşıyor. Çok kısa bir sürede.
Az değil, çok kısa bir sürede. Evet.
Evet, yaklaşık bir 4-5 yıl içerisinde totalde 25 şubeye ulaşıyor.
Şu anda hatta 25. şubeyi konuşuyoruz ama 26. şube hatta Maltepe Park açılacak. Orada açılacak. Onun çalışmaları devam ediyor şu anda.
Yakın zamanda mı?
Çok yakın bir zamanda oranın da çalışmalarına başladık.
Hı hı. Çok iyi, çok iyi.
Bu şekilde devam ediyor. İstanbul'un en büyük kitabevini açtık bu arada. Üzerine konuşuruz sizinle.
Daha ne olsun diyorsunuz.
Evet.
Peki onu sorayım, yani yaşadığımız bu ekonomik kriz, malum hepimizce teslim edilen bir kriz.
Hı hı.
Bu bir kitabevi, yani sonuçta bir ütopik bir yer. Kitabevinin dönüşümüne nasıl ket vuruyor ya da vurmuyor mu? Ya da siz nasıl sıyırıyorsunuz bu işin içinden kendinizi?
<laughs> Yani aslında şöyle, tabii ki baktığınız zaman bu iş bir ticaret hani muhakkak ki ticaretin içerisinde var olan işte kar zarar, muhasebe, İK'sı olan birçok çalışanı olan bir bütünlüklü bir iş baktığınızda, yani bunları yürütmek tabii insanla birlikte yürütmek tabii ki çok zor ama baktığınız zaman hani birçok işle birlikte ilerlediğiniz zaman bunu böyle kültür sanatla var ettiğinizde, yeni çıkanlara odaklandığınızda, çok satanlara ve kafeyle birlikte totalde odaklandığınızda aslında güzel bir şekilde ilerleyebiliyor.
Evet, evet. Doğru.
Biraz istikrarlı büyüme için biraz şey gerekiyor insana. Bence sırf ticarette başladım tabii ama şu da gerekiyor insana. O kültürün içerisinde var olmak ama nasıl var olacağı belli. Yani hani yeni çıkana yakın olmak, yazara yakın olmak, yayın evine yakın olmak.
Hı. Teknolojilere yakın olma.
Tabii ki yakın çağ, tabii onunla da ilgili anlatırım.
Evet, evet, evet.
Birçok iş yaptık. NFT sanat söyleşileri yaptım geçen yıl bir sürü.
Hı hı.
Ben de çok meraklı bir insanımdır yani. Orada da bir merakım var. Yani dolayısıyla buralara böyle yakın olup birlikte bir şekilde ilerlemek, istikrarlı bir şekilde büyümek gerçekten tabii ki kolay olmuyor. Ama adım atılarak, yani sorunlar ele alarak adım adım gidilebiliyor.
Hı.
Mağazalar açılabiliyor. Baktığın zaman aslında mağazalarımızın büyüklüğü, lokasyonu falan çok önemli. Bu bence şey konusunda çok önemli biliyor musunuz? Bu kadar yeni çıkan kitap varken aylık 30 gün içerisinde, yani bir ay içerisinde yeni çıkan kitap sayısı 2000'in üzerinde.
Hı.
Bunun Türkiye genelinde baktığınız zaman bir mağazacılık olarak hani zaten kent kitaplığı, hani küçük şehirlerdekiler kent kitaplığı, büyük şehirlerde çok az var biliyorsunuz hani. Baktığınız zaman totali Türkiye genelinde bu yeni çıkana okurun ulaşması, <laughs> alması, <laughs> okuması, sindirmesi, takip etmesi, yani istikrarlı bir okur da bunu ister tabii, hani okumak ve yakın olmak ister. Kolay kolay değil tabii. Penguen'in bence yaptığı en güzel iş burada yeni çıkanı raflarında uzun süre tutabilmesi.
Değil tabii.
Ve bu da şeyi, yani bu böyle hani devam eden bir süreçte bu mağazadaki çeşitliliği de arttırıyor.
Hı.
Çeşit o kadar güzel bir kelime ki. Gerçekten yani hani böyle kitabın orada birçok yani Dostoyevski'nin tabii ki güzel yayın evlerinden, güzel çevirileriyle ama ne bileyim hani birçok Can İletişim gibi ne bileyim kurumsal, ne bileyim, Yapı Kredi, onlardan okumak ve değişik çevirilerden okumak da güzel. Suç ve Ceza'yı.
Tabii, tabii.
Ve Çeviri çok önemli bir şey tabii. Baktığınız zaman böyle totalinde böyle büyükçe bir şey oluşturuyoruz biz hani Penguen Kitabevi'nde. Hani bütünlüklü bir yapı oluşturuyoruz ve bunu insanla var ediyoruz hani. Hem kitap çeşitliliğiyle okura ulaşmak istiyoruz, var olmak istiyoruz. Tabii bunun yanında ticarette de bahsettim.
Hı hı.
Kafe alanı da var. Kafeyi de es geçmemek gerekiyor. Kitap kafe, hani tırnak içinde kitap kafe birlikteliği de var. Yani onunla da birlikte okura ulaşıyorsunuz. Çünkü bir şekilde insanlar geliyorlar. Orada çok bir yaşam alanı. Biz bunun üzerinde çok duruyoruz. Orada vakit geçiriyorlar. Kahvelerini içiyorlar, kitaplarını okuyorlar. Böyle sinemaya gider gibi Penguen'e gidelim falan diyorlar.
O yaşam alanı bir slogan aslında, değil mi?
<laughs> Aynen, bir slogan.
Yani bakıldığında Penguen Kitabevi'nin temel sloganı yaşam alanı ve okur.
Evet. Evet. Evet.
Eyvallah. Şimdi hemen bu İçerenköy hayalinin gerçeğe dönüşmesine gelmek istiyorum.
Evet.
Nasıl bir gereksinimden doğdu diye soracağım. Yani işte bu yaşam alanı yaratma fikri İçerenköy'de nasıl bir karşılık buldu?
Evet. Ya aslında o biraz bizim ya sevgili Ünal Koçak'ın da bence insana değer vermesiyle alakalı. Yani okura değer vermesiyle alakalı, kitaba yakın olmasıyla, yayın evine yakın olmasıyla. Ondan dolayı onlara yakınlık ve bu yakınlık bence kendi mahallesinde de İçerenköy'de, bizim Ünal Bey'in kendi oturduğu mahalle. Oraya da belki de gönül borcu yapmak istediği bir yerdi. Orada açmak istiyordu ve imkanlar el verdi. Hani şartlar güzel geldi belki de. Hani orada bir yapı bulundu ve orada en büyük kitabevi açılma gereksinimi biraz da böyle oradan da çıktı diyebilirim. Hani mahallede 5 metrekarelik bir alan.
Kaç metrekareydi? 5000.
Evet. Belki o arayıştan dolayı mahalleye olan bir borç, <laughs> orada açmak. Ya mahalle kitapçılığı da çok güzel bir şey. Biraz önce de konuşmuştuk sizinle hani içeride başlamadan önce.
Evet.
Çocukların, gençlerin orada gelip vakit geçirmesi, kitaba yakın olması, okuması ve bu arada kitabı satın alması gerekmiyor.
Hı.
Yani hani yeter ki <laughs> aslında evet.
Onu soracaktım. Onu soracaktım. Yani kitap satın almak zorunda değiller, değil mi gelenler?
Hayır, yani açık, yani çok samimi söyleyeyim.
Evet. Yani karıştırıyor, okuyor. Ha.
Yani yeter ki kitaba zarar vermesin.
Hı.
Çok böyle zarar verdiği sürece küçük bir uyarı yapılabilir ama onun dışında herkes gelip kitapları inceleyebilir, bakabilir, orada vakit geçirebilir, sohbet edebilir, söyleşilerimize katılabilir.
Hı. Hı.
Bir sürü etkinlik yapıyoruz. Aylık yani 3 yıl içerisinde, son 3 yıl içerisinde 1000'in üzerinde biz etkinlik yaptık.
Çok iyi.
Orada istikrarlı bir çalışma içerisine girdik yani onu söyleyebilirim. Gerçekten çünkü baktığınız zaman bu kadar yazarın ve kitabın görünür olması iyi bir şey aslında. Çünkü çok kayboluyor. Bu yeni çıktı dedim ya size aylık biraz önce.
Hı, hı, hı.
Bir ay içerisinde 2000'in üzerinde yayın çıkıyor. Türkiye aslında dünyaya baktığınız zaman Türkiye'de çok büyük bir yayın çıkıyor.
Çok.
Bunun niteliği niteliksiz tartışılır tabii, o ayrı bir konu ama yani hani insanların ulaşması veya bir yazarın okuruna ulaşması çok zorlaşıyor. Bence burada kitabevinin çok büyük bir önemi var.
Tabii, tabii, tabii. Çok çok önemli bir etkisi var.
Yani düşünsenize bu kadar büyük lokasyonlarda kitabın çeşitliliğini var ediyorsunuz ve uzun süre raflarda tutuyorsunuz.
Çok önemli bir etkisi.
Bu bence önemli bir kıssas. Çünkü
Çok önemli.
Şimdi gene programdan önce konuşurken Ünal Bey mahallenin kitapçısı olmak isteğiyle yola çıktığını ifade etmiş.
Evet.
Çok güzel bir tespit tabii.
Evet.
Şimdi İçerenköy'ün de o anlamda bir başka boyutu var. Evet, orada Ünal Bey yaşıyor vesaire ama bunun dışında tercih edilen başka bölgelerde de böyle bir sanki farklı arayış söz konusu.
Aslında bu konuda biliyor musunuz en güzel bizim biraz önce bahsettiğim 25 şubeden bahsettiğim mesela Ereğli Penguen Kitabevi var.
Mesela.
Düşünsenize mesela Çorlu'da Penguen Kitabevi açıldı. Baktığınız zaman böyle büyük sanayi ve şeyin akışın olduğu böyle hızlı bir kentin olduğu yerler değil bunlar. Kent kitaplığı aslında tırnak içinde gerçekten bir kent kitaplığı, okuruna ulaşma çabası ve bunu Bodrum'da da varız, İzmir'de de varız. Bunu böyle yayma çabası içerisinde bizim.
Her yerde varız.
Evet, böyle her yere küçük küçük kitap evleri gibi açma planı var bizim yani Ünal Bey'in. O bence o konuda güzel bir şey ya. Yani hani çünkü genel Türkiye geneline baktığınız zaman ben böyle kitapçıları da falan geziyorum. Böyle sadece test kitaplar üzerinden bir var olma çabası var. O çünkü o satıyor, o geliyor. Hani baktığınız zaman bir yerde bir şekilde dönmesi gerekiyor hani. Test kitapları ve eğitim test üzerinden böyle çok temel üzerinden veya çok satan belki top 5000, top işte ne derler top 500 üzerinden.
Risksiz aslında değil mi?
Tabii tabii aynen.
Evet, evet, evet.
Onlar üzerinden var olan bir kitabı. Bu kadar çeşit ve var olmak ve küçük yerlere de gitmek aslında bu bir risk ama bunu göze almak ve işte belki de hani Türkiye'yi okuru sevmek, kitabı sevmek bunun getirdiği bir şey bence. Bunun getirdiği bir sorumluluk.
Bir nevi kimsenin görmediğini fark etmek, öncelikli olarak tercih etmek de diyebilir miyiz buna?
Tabii söyleyebiliriz aynen yani hani sonucunda yani Ünal Bey de bunu mutlaka düşünüyordur. Hani bize de bence aksettirdiği bu. Yaratıcılık konusunda da bence insanları <laughs> biraz özgür bırakması bu konuda iyi bir şey yani.
Bir kitap evinin yaratıcı olması, evet, bu aslında ısrarla altını çizilmesi gereken bir şey yani.
Evet. Bu kadar. Evet.
Hani bir yazar yaratıcı bir kaleme sahip olabilir, bir okur öyle bir hayal gücüne sahip olabilir ama bir kitap evinin o yaratıcı perspektife sahip olması galiba Penguen'le karşılık buluyor.
Tabii, tabii. Evet. <chuckles> Bence evet ya ben burada çoklu düşünmek güzel bir şey yani. Yani hani sadece orada biz hani kitap işte sabah 8'de açılıp akşam böyle 23'te 22'de kapanan bir yer değil orası. <chuckles> Yaşayan bir yer.
Bir tür kütüphane de diyebilir miyiz aslında?
Tabii tabii diyebiliriz.
Yani.
Bu İçerenköy'deki bu arada İstanbul'un en büyük kitabevi. Hem metrekaresiyle hem kitap çeşitliliği 250 bin üzerinde bir yayın var.
Evet.
Bu çok ciddi bir rakam baktığınız zaman.
Evet.
Bunu kesinlikle diyebiliriz yani. Hani burada şeylerde bahsedebiliriz isterseniz. Etkinliklerden de bahsedebiliriz. Bir an aklım oraya gidiyor şimdi.
Bahsedeceğiz tabii.
<chuckles>
Bahsedeceğiz ama ben illa ki şimdi sözü kafelere getireceğim.
Kafe tabii buyurun.
Çünkü ağırlıklı olarak kafe bu tip kurumlarda çok öne çıkan bir yer.
Tabii önemli.
Bir tema aslında yani.
Tabii yani hani oraya bir önem vermek, yani sonuçta onunla da bir var olmak güzel. Bunun sonuçlarını alabiliyoruz tabii. Yani sonucunda baktığınızda çok da lezzetli kahveleri bu arada. <chuckles> Ben tabii tabii aynen kahve bahane hani orada.
Ama gene de kahve bahane galiba, değil mi? Evet.
Sonucunda o işletme için tabii ki yararlı bir şey, güzel bir şey. Kitap kafe birlikteliği iyi bir şey. Çünkü onu da götüren bir şey sonucunda. Yani bu şey değil, hani çekince duymuyorum bundan. Tabii ki söyleyebiliriz rahatlıkla. Bu böyle bu kitap evini götüren, yani sonucunda baktığınızda 500'e yakın bir çalışanı olan bir yer yani hani.
Evet.
Bir şekilde burası da dediğim gibi yani dönen, ekonomiyi gözeten bir alan yani. Ama tabii burada şimdi giderken paralel yollarımız çok önemli bence. Yani evet tabii kitap, kafe satışla oradan bakma, o bakış açısı güzel.
Hı hı.
Ama tabii işte bunu kültürle var etmek, interaktif işler yapmak, yaratıcı işler yapmak, ne bileyim hani okuru dinlemek. Bunlar çok önemli şeyler. Mesela Mağaza içerisindeki müşteri şikayetleri, temenniler, teşekkürler, bunlarla ilgili çok karşılaştığımız şeyler oluyor.
Tabii, tabii. En çok niye teşekkür ediyorlar?
Bir tanesini anlatayım mı ya?
Tabii tabii, buyurun lütfen, lütfen buyurun.
Çok tatlı bir tanesi var. Hilltown mağazada sosyal medyaya bir şey düşmüştü, müşteri iletisi düşmüştü. Yani işte o şekilde söylüyorum, okur iletisi de diyebilirim ama bazen tabii o satışa da yakın olduğumuz için onu da söyleyebiliriz. Hamile, kendisi bizim Hilltown iki katlı asma katı var. Merdivenlerinde hamile ve sancısı tutuyor. <laughs> Ve şey yapıyor, doğuma gidiyor tabii. Çok tatlı bir kız çocuğu oluyor. Bir yıl sonra aynı merdivenlerde kız çocuğuyla fotoğraf çekip bize atmış. Şey dedi, bu merdivenlerde sancımı çekip gitmiş dedi.
Çok güzel.
<laughs> Biz ona şey yaptık, çok güzel bir hediye paketi yaptık. Kitap hediye ettik. Dedim hani kasadan alabilirsiniz, ben sizin için ayırdım falan.
Çok güzel oldu.
Ya böyle bunlar insanı mutlu eden şeyler. Ya böyle parayla satın alamayacağınız şeyler.
Hiçbir zaman.
Yani hani böyle şeyler çok oluyor. Bu tarz temel, biz şikayetlere de çok dikkatli dönüş yapıyoruz. Çünkü bir şekilde ya onları da almak gerekiyor. Şimdi hani onlara da bir kulak kapatmamak gerekiyor. Bakmak,
Şikayetler neler? Böyle genel olarak.
yani şimdi ekonomiyle birlikte değişen fiyat değişiklikleri, <laughs> fiyatları değil de daha çok böyle şey devamlı bir zam olayı.
Kahveler niye bu kadar pahalı mesela?
Yani tabii ki onlar, fiyatlar, buna yetişmek çok zor. Yayın evleri bile buna çok yetişmekte çok zor. O hız çok zor yani hani.
Tabii, tabii.
O orada ondan sonra ne bileyim hani o fiyatlarda belki yaşadığı bir küçük bir şey olabilir. Biz onların hepsini bulup bizatihi hani mağaza müdürüyle iletişime geçip, o çalışanla iletişime geçip çözme ve ilerleme taraftarıyız. Yani onlara kulak kapatamayız. Bence o çok önemli bir şey. Yani bir işletmede karşı tarafın geri bildirimi o kadar önemli ki sizi bir hizaya sokuyor yani.
Çok önemli.
Evet yani o da var, o da var. Dinlemek ve öyle bir yol almak lazım. Yani dinlemek önemli bir şey.
Peki şimdi tekrar İçerenköy'e dönecek olursak, en yeni olan o olduğu için neler yapılıyor?
Tabii.
Söyleşiler, sergiler, nedir onlar?
Güzel bir açılış yaptık. <laughs> Filarmoni'den sevgili Zeynep Bulgulu Asrar geldi.
Haberlere çıktınız.
İpek Ekseriyet geldi.
Evet.
Viola ve cello sanatçıları. Onlarla birlikte müzik dinletisi yaptık. Çok hoştu, çok güzeldi. Böyle notaları doldurdular kitabevinin <laughs> duvarlarında, kitapların arasında.
Yani yaklaşık bir 8 tane etkinlik yaptık totalde açılışta. Onu ben özellikle koymak istedim. Böyle eşit de olsun istedim. 4 tane çocuklar benim için çok önemli. <laughs> Çocuk okurlar. Oraya bir parantez açmak istiyorum. Çünkü çocuk bir tek böyle güvenli alanı olarak annesini, babasını ve öğretmenini görüyor. Ama kitap evine geldiği zaman okul öncesinden bahsediyorum. O yazarla tanışıyor. Düşünsenize bu kitabın yazarı bak bu kişi hani. Bu tarz etkinlikler biz çok yaptık. Bu güzel bir şey yani. O gün de hatta sevgili Meltem Ulu şey yaptı. Çocuklar çevre üzerine söyleşi yaptı ve güzel bir etkinlik yaptı kendi hazırladığı, tasarladığı. Sonra şey vardı, P4C'den Nihan Antep'e çocuklarla felsefe söyleşileri yaptı. Çocukları bir sorunun içerisine sokmak o kadar güzel ve keyifli ki. Zaten Picasso'nun da bir lafı var ya, böyle şimdi tam aklıma gelmiyor ama böyle çocukken bütün yaratıcılığımız var ama büyüdüğümüzde yok oluyor hani. <laughs> Bir anda hatırlıyoruz hani.
Evet.
Böyle geriye gidip hatırlıyoruz hani çocuklarla birlikte. Çocuklarla müzik söyleşisi yaptık. Birçok iş yaptık o gün yine. 8 tane etkinlik yaptık totalde.
Tuna Kiremitçi ile yaptınız en son.
O da dündü aynen.
Evet, evet, evet.
Sevgili Tuna Polisi üzerine çok güzel işler yapan biri.
Son kitabı, evet.
Tuna Kiremitçi aynen. Orada güzel aslında bu işlerde interaktif oluşu güzel. Yani hani okurun orada soru sorması, bir söyleşinin ardından soru cevaplı bir sıraya geçip yazarın cevap vermesi, okurun <laughs> alması güzel bir şey orada.
Yani okurun direkt orada her şeye temas edebilmesi bence başlı başına
Bence evet, okuru çok böyle hani şimdi hani şey oluyor ya, yani kitap yazılıp işte hani kitap üzerinden konuşuyoruz tabii ama hani kitabı yazıp tamamen işte arkanı dönmek olmuyor sanıyorum yani böyle bir şey var.
olmuyor.
Yani hani tabii çok iş yaptım ben şimdi hani orada yazar videoları, söyleşiler, etkinlikler, interaktif işler, paneller, festivaller düzenledim.
<laughs>
Çok fazla diyorum ya, 1000'in üzerine etkinlik yaptık ama şimdi bazı yazarlara saygı duyuyorum. Bazı yazarlar video yapmak istemiyor. Söyleşi yapmak istemiyor. Yani onlara da saygı duyuyorum ama çoğu yazarla iletişime geçtim diyebilirim bu işten dolayı. Şeyi fark ettim. Okurla olan iletişim her zaman çok kıymetli. Çünkü okur gerçekten yazarın yaptığını belki de yani yazarın çıkardığı yapıtı, eseri kendine göre alıyor. Yani hepimizin bir Raskolnikov var değil mi? <laughs> Hepimizin kendimize göre bir şeyi var, kahramanı. <laughs> O ya Dostoyevski'den Dostoyevski'ye göre değil belki.
Tabii.
<laughs> Orada ona ulaşıyor bence. O sıcak temas güzel.
İçerenköy'e nasıl gelinebilir? Diyelim ki Anadolu yakasındayız.
İçerenköy metro. Evet. İçerenköy'de metro durağı var. Tam binanın dibinde. Metrodan çıktığınızda binaya bakıyorsunuz.
Tam karşısında.
Evet.
Hiç zor değil yani.
Dudullu Bostancı metrosunda İçerenköy durağında indiğinizde tam önüne çıkıyorsunuz.
Evet.
Aynı zamanda bu E5 bildiğimiz o D100 karayolu var ya, E5 bilirsiniz. Koza Carrefour'un hemen arkasında kalıyor. 3 durak sonra gidilebiliyor. Bostancı Köprüsü'nden gelinebiliyor.
Bu şekilde çok rahat ulaşılabiliyor.
Her yerden, her yerden ulaşılabiliyor diyorsunuz aslında.
Tabii tabii. Yani hani bence insanları beklerim, okurları beklerim. Çünkü İstanbul'un en büyük kitabevi ve gerçekten görülecek çok şey var. Yani kitap çeşitliliği açısından, atmosfer açısından.
O görkemi görmek bile başlı başına bir kazanç aslında. Değil mi?
Bence de evet, mağazada 2 tane zeytin ağacı var.
Onu diyeceğim şimdi. Evet, evet.
Tam sizden. <laughs>
O zeytin ağacı fikri zaten beni büyüledi.
Evet.
Kim düşündüyse aklına emeğine sağlık diyorum.
Evet. Ünal Bey'in fikriydi.
<laughs> Ünal Bey'e buradan teşekkür ediyoruz.
Evet.
Peki okur profiliniz genel olarak kimler? Bunu düşünmüş müydünüz daha önce, tasarlamış mıydınız?
Evet. Okur profili olarak baktığımızda yani aslında bunun için bir data, bir veri yok elimizde tabii ki. Hani nasıl okur, nasıl... Ama şunu fark ediyorum ben. Şimdi 4 başlık altında etkinlikler çıkarıyorum ben. Okul öncesi, okul çağı, ilk gençlik çağı ve yetişkin olmak üzere. Burada gördüğüm yetişkin ve gençlerin daha çok böyle katılımlı olduğu, daha böyle mağazada gözüme çarpan okurlar olduğunu görebiliyorum. Hani çocuklar gerçi genelde ebeveynleriyle birlikte katılım sağlıyorlar, mağazaya geliyorlar ama okur profili olarak yani dediğim gibi çok büyük bir data yok ama etkinliklerde gördüğüm yetişkin ve gençlik kısmının daha çok var olduğunu söyleyebilirim.
Kadınları soracağım.
Evet.
Onlar çoğunlukta mı? Çünkü okur profiline baktığımız zaman değil mi?
Tabii tabii. Evet.
Onlar önemli bir rol üstlenmiş durumdalar.
Evet, kadın okurlar, evet. Yani kadın okurlar o aslında şeyde de çıkıyor, sosyal medyada da var o çok bariz gözüküyor yani oradaki datalarda gözüküyor. Kadın okurlar, kadın kullanıcılar ve erkek kullanıcı, %70 kadın kullanıcı, %30 erkek kullanıcı onlar gözüküyor. <laughs> Yani o var, öyle küçük küçük datalar, veriler var yani.
Peki Hatice Hanım, mesleğiniz öğretmen, fotoğraf öğretmenisiniz.
Evet, ben fotoğraf öğretmeniyim.
Evet, şimdi öyle bakıldığında genç bir insanken buraya doğru bir yönlenmiş yaşam. Bunu hayal etmesi nasıl bir duyguydu? Böyle bir şey hayal ettiniz mi? Böyle bir ortamda çalışmayı?
<laughs> Aslında ben ilk fotoğraf öğretmenliği, ben 3 üniversite mezunuyum. İlk işletmeyle başladım.
Daha ne olsun diyorsunuz. Evet.
Sonrasında kitap evinde çalıştım ve ben o kitabı bırakamadım. <laughs> Bırakamadığım için devam ettim kitapta.
Böyle bir meslek seçtim.
Evet, kitapta devam ettim. Yani ben ilk önce işte Remzi Kitabevi'nde çalıştım, Nezih'te çalıştım, sonra D&R'larda çalıştım 9 yıl. Kitabı bir türlü bırakamadım. Tabii fotoğrafla çalışıyorum yani hani oradan profesyonel olarak para kazanmıyorum ama işlerim var, yurt dışında olmuş sergilerim de var benim bu arada.
Öyle mi?
<laughs> Tabii tabii.
Bak bunu ilk kez.
Hatta bu sene şey çıktı. Erdil Yaşaroğlu Nordart'ta 15 sanatçıdan biriydi. Ben de 2017'de 3 sanatçıdan biriydim.
Benim ayıbım.
Nordart. Yok rica ederim, yok lütfen.
<laughs> Ama kitap öne çıktığı için bunu demek ki arka plana atmışsınız.
Nordart, evet. O konuda şeydi hatta Yurt dışında Almanya'da 4000 iş arasından seçilmişti. Dünya klasiklerindeki ölüm teması. Yine kitaba dayanmışım. Bakar mısınız?
Gene kitap, gene kitap. Evet, evet, evet.
<laughs> Yine kitaptan kaçamıyoruz, o kahramanlardan. Çünkü onlar dediğim gibi onlar bir hizaya sokuyorlar, bir düşündürüyorlar. Onlarla bir var oluyorsunuz devamlı. Çok soyutlayamıyorsunuz. Dolayısıyla ben hani 3 yıldır da Penguen Kitabevi'ndeyim. <laughs>
Bu çocuklara olan ilgi de öğretmenlikten gelen bir zaaf mı?
Formasyon aldığımda benim 2 tane çocuğum var.
Ha, ha.
Bir kızım bir oğlum var.
Maşallah.
Formasyon aldığım dönemde çok şey öğrendim. Öğretmen olmadım ama bence öğretmenlik ve eğitimcilik mesleğini yapan insanların formasyon almaları çok güzel. Orada psikoloji görüyorsunuz, ne bileyim hani bir kısa bir sosyolojiye giriş yapıyorsunuz, insan ilişkileri. Orada hani çocukla nasıl ilişki kurulur onu görebiliyorsunuz hani. O gerçekten etkili bir şey. İşte çocuk etkinliklerinde orada bana çok işime yaradı diyebilirim. Çünkü orada gerçekten yaş grubu var. Piaget diyor ya mesela çocuklar işte 11, 12 yaşından sonra soyut kavramlara doğru giderler. Aslında 11, 12, 11, 10 yaşa kadar daha somut üzerinden giderler. Yani çocuğa böyle ölümü anlatmak, sevgiyi anlatmak aslında zordur yani. Hani onları daha 11-12 yaşından sonra aktarmak.
Çok zor.
İşte ben etkinliklerde bir gözüm orada da olabiliyor. Hani yazarlarını bir küçük bir eleştiriyle bakıyorum tabii. <laughs> Evet.
Çok zor temalar. Ama çok kıymetli.
Çocuklar çok kıymetli. Yani çocukların verdiği enerji o kadar sorularıyla geliyorlar ya. O sorularıyla geliyorlar ve sizi gerçekten başka bir şeye aktarıyorlar yani zaten.
Bir de ezberlenmiş sorular değil. Yani çok içten gelen sorular.
Tabii, tabii, tabii. Aynen.
Tabii ki.
Yani sizi düşündürecek, gerçekten yavaşlayacağınız yerler. Zaten yavaşladığınız, durduğunuz yerlerde hani o zaman daha hayat farklı akıyor.
Duracağınız.
<laughs>
Yakın gelecekte bir söyleşiler ağı var mı?
Tabii biz aylık 50'nin üzerinde plan çıkarıyoruz. Sistemli olarak ben her ay tabii tabii.
Olmaz olur mu diyorsunuz? Evet.
Yani zaten Ağustos 15'te birlikte okulla ilgili okul biliyorsunuz hani back to school'lar başlıyor. Eylül'le birlikte hani okula dönüşler başlıyor. Yani biraz da aslında şöyle tabii ki hani yönümüz kültür, sanat, edebiyat tabii ki o var ama dediğim gibi çeşitlilik esas olduğu için eğitim de bunun içerisinde var. İşte 15 tatillerde özellikle festivalleri yapıyoruz. Çünkü hani çocukların da katılımı olsun diyoruz. Bu festivallerde biz sergilere de çok önem veriyoruz. Tabii tabii sergiler oluyor, değişik interaktif etkinlikler yapıyoruz. Böyle çoklu düşünmeyi seviyorum ben. <laughs> Tabii tabii, aynen aynen.
Çeşitli seviyorum demiştiniz zaten. Evet, evet.
Orada çünkü çok iş çıkıyor. Yani hani güzel şeyler çıkıyor. Onun dışında baktığınız zaman bir yıllık planlar yapıyoruz ama aylık 50'nin üzerinde etkinlik planı çıkartabiliyoruz.
Bunu da duyuruyorsunuz tabii.
Bunu da aslında şey yapıyoruz.
Evet.
Yani sosyal medyadan duyuru yapıyoruz.
Sosyal medyadan mı takip edelim sizi?
Şeye önem veriyorum. Böyle hani yeni kitabı çıkmış yazarların veya da ne bileyim hani sizin de kitabınız yeni çıktığında hani size ulaşmak, hani okurunuzla vakit geçirmek isterseniz, söyleşi yapmak isterseniz hani o şekilde bir ilerliyoruz. Hani bir plan çıkarıyoruz açıkçası aylık. Onun üzerine ilerliyoruz ama senelikte yapıyoruz tabii.
Çok iyi. Peki Hatice Hanım, şimdi bu anlattığınız İçerenköy ve İstanbul geneli tamam, onu anladık. Türkiye'de bu çapta bir çalışma var mı? Yakın gelecekte Türkiye bünyesinde açılacak Penguen Kitabevi var mı? İçerenköy kadar.
Evet. Yani neden olmasın?
Neden ama tamam.
<laughs> Bulunursa neden olmasın o metrekareler?
Evet.
Çünkü tabii dediğim gibi orada bir hani saha araştırması yapılıyor.
İçerenköy bir okuldan dönüştürüldü değil mi?
Daha önce evet okuldu orası.
Evet.
Eski Carrefour binası. Orası sonra okul oldu. Sonra 2-3 yıl boştu. Sonra Penguen Kitabevi gelince bütün böyle oradakiler ne zaman açılacak, ne zaman açılacak?
Evet. Evet. Yani bir AVM bulunabilir, neden olmasın, ya da AVM'ler.
<laughs> Büyük bir heyecanla beklediler. Evet, yani caddenin farklı bir şeyi var. Caddede var olmanın hani farklı bir şeyi var tabii, tadı var yani. Sonucunda AVM'lerde de varız, yok değiliz. 25 mağazanın yaklaşık bir 10 tanesi AVM'de olabilir. Ama cadde mağazaların ayrı bir tadı var.
Bambaşka, bambaşka.
Evet.
O zaman Türkiye genelinde de bu kitap evlerinin olmasını, daha çok olmasını dileyelim, değil mi?
Evet, evet, evet.
Ve de Türkiye'de en büyük kitap evini açmanızı umut edelim bu anlamda.
Evet, evet. Gerçekten en büyük <laughs> Penguen için umudumuz o sanırım. Aynen.
Ve zeytin ağaçlarıyla. <laughs> Özel dilek.
Evet, evet. Girişte zeytin ağaçlarıyla sizinle de açılış yaparız. Neden yapmayalım? Zeytin Dalı programıyla.
İnşallah, inşallah böylece de PR'ımızı da yapmış olduk.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum emeğinize, geldiğiniz için ama en çok da Penguen Kitabevi için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun, <laughs> sağ olun. Evet, Penguen Kitabevi hayatımızda olduğu müddetçe okumaya, çeşitliliğe, renge, zeytin ağaçlarına açığız efendim. En kısa zamanda en yakınınızdaki Penguen Kitabevi'ne, bir Penguen Kitabevi'ne gitmeniz umuduyla oradaki ihtişamı, ihtişam nereden kaynaklı? Kitabın sesi, kitabın duygusu, kültürün rengi. O ihtişamı bulabilmeniz umuduyla. Hoşça kalın efendim.